Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Burdur Bucak Kestel Köyü'ndeki Düden Şelalesi'ne gidiyoruz. Buradaki şelale ya suyun böyle yukarıdan bir yerden geliyor. Ya yerden çıkıyor bilmiyorum. Bir dere gibi bir yer var. Ama için anlayamadım da gittiğimde. Bundan önce gitmiştim birkaç defa. Ve bu düzene akan, bu şelaleden akan suların da Antalya'da 40 Göz'den çıktığı söyleniyor. Böyle duymuştum yani, bu arada şeye bakalım. Antalya'dan 40 Göz'den çıktığını duymuştum. Tabi aslı var yok bilmiyorum. Arkadaşlar bugün hava güzel. Ya ben size dün bir video çekmiştim aslında. Ama açıkçası video hoşuma gitmedi. Bir de ne bileyim yani <laughs> ya size izletecek kadar hoşuma gitmedi video. Ben de dedim bugün yeniden çekeyim, şöyle güzel bir video yapayım. Arkadaşlar Bucak'tan Goklan dediğimiz bir yer var. Benzin istasyonu var Kestel'e gelirken. Oraya kadar falan geldim. Kaydı da oraya geçtikten sonra yaptım. Zaten Kestel köyüne yeni giriyoruz. Kestel Bucak'tan fazla uzak bir köy değil. Baktığımız kadar şu an 17-18 kilometre diyebiliriz yani. Uzaklığı 17-18 kilometre. Bu gideceğimiz yerde bakalım göreceğiz kaç kilometre olduğunu. Şu an ölçüyor işte motor. Arkadaşlar Kestel Köyü bu arada alabalık lokantalarıyla meşhur. Alabalık lokantası çok fazla var Kestel'de. Hani bunun için diğer şehirlerden gelenler oluyor. Arkadaşlar burada şu gördüğünüz araçlar çok fazla var. Meşhur yani. Buna patlat diyorlar. Bunlar burada işte böyle köydeki çiftlik işlerinde, ufak tefek hayvancılıkta, tarımda kullanılıyor. Plakası yok. Bunlarda arkadaşlar dizel su motoru bulunuyor. Bazılarında ben otomobil böyle Şahin'in, Doğan'ın motorunu takan da gördüm. Tabi onlar daha sesli çalışıyor. Ama bunlar çok fazla ses çıkartıyor. Eğer birazdan görürsek bir tane, benim sesim kesilebilir yani <laughs> videoda. Böyle tang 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 ediyor. Bayağı bir sesli çalışıyor kendisi.
Arkadaşlar bu arada Bucak genelinde köy yolları nispeten yolun, şimdi Antalya yolunun Bucak tarafında olmayan öbür kısmındaki köy yolları nispeten diğer kısımdaki köy yollarına göre daha iyi. Nasıl yani derseniz, bu Kocaeliler tarafındaki köylerin yolları o kadar iyi değilken bu Kestel tarafındaki köylerin yolları bence daha iyi arkadaşlar. Öyle ki sıcak asfalt yapılmış yollar bile var yani köylerde. Biraz önce geldiğimiz yol gibi. Ki hatta bu yol da sıcak asfalt. Ya bazı yerler Bucak'ın içinde bile şehir içinde sıcak asfalt olmayan yerler var. Bu Millet Ormanı'na gittiğim videoda görmüşsünüzdür hani çakıllı asfalt var yolda. Soğuk asfalt diyorlar ona. Ya böyle sıcakta eriyor böyle. Arkadaşlar buraya kadar geldiniz ya. Bakın şurada paslanmış bir tabela var. Burada Karaliler yazıyor. Karaliler buradan 8 kilometre mi 6 kilometre mi ne uzaklıktaymış. Şimdi bu yoldan giriyorsunuz. Her videodaki duamızı tekrar edelim. Allah'ım inşallah köpek denk gelmez. Köpeklerle aram fazla iyi değil arkadaşlar ya. Ya burası ben piknik yapılır mı? Hani o kadar görecek bir yer değil ama hani Bucak'ta böyle bir şelale var yani. Görün diye getirdim. Hani isteyen bakar, isteyen bakmaz. Biz daha önce buraya arkadaşlarımla geldik. Ben ailemle geldim bir defa. Öyle 3-4 defa geldik yani. Arkadaşlar bu arada sizin için farklı motorlar ayarlamaya çalışıyorum. Videolarda kullanmak üzere. Motor olup video çekelim diyen olursa bana ulaşabilir. Çekeriz. Tanıtım olur, efendim bakım olur, yıkamadır, gezintidir veya sürüştür. Hani sürebileceğim kapasitede bir şey olursa. Ben şu an kendi motorumun arkadaşlar bakımı yaklaştı. Hatta bakımı geldi. Şöyle göstereyim. 3000 civarı oldu. Tabii kilometre saati değiştiği için 3000 civarı. Normalde biraz daha fazla. 3000 civarı oldu. Bakımı da yapacağım arkadaşlar kendim. Videoya da alacağım. Arkadaşlar Düden Şelalesi burası.
Ya o kadar şelale denecek bir şey değil bu. Birazcık hani su akıtılan temel bir şey yani. Hani driftler biraz boşa zor geçiyor arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Arkadaşlar burası da bu düdenin üstü. Suyu azaltmışlar galiba. Geçen sefer geldiğimizde daha çok akıyordu. Burada ayarları var bunun. Şöyle gördüğünüz üzere bunu kapatmışlar mı ya? Fazla uzaklaşmak da istemiyorum tabi. Görüyorsunuz. Su buradan geliyor. Parmaklarım çıkmasa daha iyiydi. Buraya geliyor. Burada iki tane kapak var. Bu kapaklardan da ayarlanıyor. Gelin size aşağıya götüreyim. Motorumuz da burada. Arkadaşlar motoru bu arada hem bakımını yapacağım demiştim. Şurada egzoz biraz bunlar da kronik paslanıyor. Biraz değil, baya baya paslanmış. Egzozunu da boyayacağım. Isıya dayanıklı boya alıp bu şekilde. Burası arkadaşlar ova. Kestel Ovası. Şöyle inelim. İnşallah yılan çıyan denk gelmez. Video uğruna gitti Niyazi olmasın. Biz buraya geçen sefer geldiğimizde çok daha fazla su akıyordu arkadaşlar. Ya azaldı ya azalttılar, kestiler, bir şey yaptılar. Su şurada gördüğünüz. Bu arada burası arkadaşlar böyle krater gibi bir şey. Şöyle baktığınız zaman çevresini yükseltmişler. Burası alçak. Bakın su epey az akıyor. Normalde bu kadar az akmaz. Kesinlikle çok daha fazla akıyor burası. Ya hatta şöyle diyeyim. Geçen sefer biz geldiğimizde şurada hani kayaların fazlalaştığı yer var ya. Oraya kadar falan su vardı. Ve dibi görünmüyordu. Ama suyu epey azaltmışlar. Bunun sebebi de şuraya bakıp gördüğüm kadarıyla kapakları kapatmışlar. Suyun birikmesi için olabilir. Bilmiyorum neden kapakları kapatmışlar. Birazcık yakınına girmek istiyorum. Karşısına. Öbür tarafa nasıl geçeriz? Şuradan gitsek geçeriz galiba. Şöyle gidelim. Her yer diken bu arada.
Arkadaşlar bu arada buranın yapılış amacı bildiğim kadarıyla diyeyim ben size. Merak eden araştırabilir. Burası 1950-1960'lı yıllarda bu bulunduğumuz ova şeymiş, gölmüş arkadaşlar. Haritada hatta Kestel Gölü diye o zamanlar görünüyor. Bu gölü burada tarım yapılsın diye kurutuyorlar. Ve kurutması için de böyle bir düden yapılıp su akıtılıyor. Bu arada düşmesek bari. Otun çöpün içine. Ha. Geçen sefer tam burada kola içtik. Ya şimdi arkadaşlar bu su bakın normalde şuraya kadar falan, hani ya elimle <laughs> gösteriyorum şuraya. Şuradaki büyük kayaların oraya kadar falan doluydu bura. Ama şu an neden boş? Gerçekten anlayabilmiş değilim. Şöyle su buraya akıyor. Burada bir şey yapılır mı? Burada hiç bir şey yapılmaz arkadaşlar. Hani turizm yapılacak bir yer değil maalesef burası. Ama suyu galiba bu seferlik azalttılar ya. Normalde biz geçen sefer geldiğimizde baya baya akıyordu yani. Baya akıyordu. Şuradan da çıkalım. 4x4 jip gibi. Allah. Dur bakayım. Gidiyordum. Hah. Çıktım. Birazcık yanaşacağım içine. Ama arkadaşlar baktığınız zaman hani böyle bir göz gibi, bir krater gibi bir yapı burası. Şöyle biz de birazcık yaklaşalım. Bakın burası suyun aktığı yer. Burası da kapakların olduğu yer. Görüyorsunuz kapakları kapatmışlar. Burada bir elektronik üstünde güneş paneli bulunan bir şey var. Su işlerine ait. Acaba ne işe yarıyor? Merak ettim. Bu şekilde arkadaşlar. Küçük bir baraja benzeyen bir yapı. Muhtemelen buraya girmek yasaktır ama.
Ya yıllardır açık böyle yani. Suyun aktığı yeri biraz göstermek istersem size. Zaten oradan gösterdim, göstermeyeyim arkadaşlar. Yoksa video uğruna gitti niyaz olacağız. Onu anladım. Dengem falan kaybeder düşerim. Telefon düşer. <laughs> Of of, korktum biraz. Bu şekilde arkadaşlar. Ya bu motovlog diyorum aslında ben kanalın ismine de. Motovlog motorun üstünde yapılır. Bizimkisi yarı motovlog. Motorla gidiyoruz. Böyle değişik yerlere. Hani tam motovlog değil yani. Motorumuz da burada. Burada tel yakmışlar ya bir dünya. Niye acaba? Bu şekilde arkadaşlar, manzara böyle. Ova. Havada güneş yok ama bir sıcak. Bir sıcak, ölüyorum şu an, terliyorum var ya. Of, gerçekten sıcak. O şekilde arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla video için yorumlardan talebinizi iletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.